Bugün İsmail abiyle çok güzel bir sahne çekeceğiz. Gördüğünüz gibi zor bir şart. Çok zor şartlarda. Saat gece dört falan. Altında Segway var.
Dolu.
Segway var. Ee, müthiş bir sahne.
Evet. Üç geldi.
Final sahnesi çekiyoruz.
Eyvallah.
Yürü dersin. Tamam tamam.
Tamamdır. Üç, iki, bir. İsmail abi. Hadi.
Dur, dur, dur. Tamam. Git sen bagaja, bagaja aç.
İsmail.
Polisler gördünüz.
Cesur arabaya bin. Hadi derin binin arabaya binin. Sakın inmeyin arabadan.
Araçlar gelin, araçlar gelin, araçlar gelin.
Lan oğlum sen kafayı mı yedin lan? Yakalatmaya mı çalışıyorsun bizi? Şşş, alo. Yaman. Kime diyorum oğlum alo.
Yaman, Yaman konuşsana.
Bir dakika dur bağırma buna bir şey olmuş. Yaman. Tamam aç kapıyı aç arabaya bindirelim şunu. Polisler gelmeden bir an önce tüyelim şuradan.
Arabalar içeri girin, arabalar içeri girin, arabalar içeri girin.
Hocayı duymadı. Hocayı duymuyorsun.
Kestik, kestik, kestik.
Ne dedi? Kediye sayıyor. Bir de üstüne üstlük kadraja girdi o. Hop abi iyi misin? İyi.